Merhabalar. Öncelikle kendimden bahsedeyim birazcık. İsmim Muhammed Haydar. 29 yaşındayım. Elektrik elektronik mühendisiyim. Sorulardan devam edecek olursak Gençlik Otobüsü'ne sizi neden seçelim? Öncelikle Gençlik Otobüsü benim için tecrübelerime ve hayallerime bir adım daha yaklaşmak demek. Birçok konuda bu zamana kadar, bu yaşıma kadar kendimi geliştirdim. Geliştirmeye devam ediyorum. Geliştireceğimi de düşünüyorum. Ve bu yeni yani Gençlik Otobüsü'yle beraber kendime yeni tecrübeler, kendime yeni yerler keşfederek, geliştirerek kendime yeni şeyler katmak istiyorum. Gençlik Otobüsü projesine ne katacaksınız? Aslında benim Gençlik Otobüsü'ne katacağım şey şu. Şu anda bir şirkette proje mühendisi olarak çalışıyorum ve yaptığım işte başarılı oldum ve başarılı gittiğimi düşünüyorum. Çünkü yeni bir sektör, yeni sektörde 3 yıllık tecrübeye sahibim ve bu aslında büyük bir başlangıç demek benim için. İleride ya bu şirkette ya da daha büyük şirketlerde genel müdür olacağımı düşünüyorum açıkçası ve bunu başarabileceğimi biliyorum. O yüzden genel müdür ya da böyle zaten şu anda işimin vermiş olduğu şeyle beraber, aktiflikle beraber büyük şirketlerde görüşmeler oluyor. Sürekli görüşmelere katılıyorum. İleride benim gibi hayalleri olan, yurt dışına çıkmayı, gezmeyi, tecrübe edinmeyi isteyen insanlara, kişilere, o zaman belki yaşlanacağım gençlere diyebilirim. En azından bir iki kişinin hayalini gerçekleştirmek istiyorum Gençlik Otobüsü'nde. Yani projesinde bu konuyla ilgili. Üçüncü soru, Gençlik Otobüsü sizin için ne anlam ifade ediyor? Aslında Gençlik Otobüsü benim için hayal demek. Yani hayal kurmak, istemek, çabalamak demek. Hayallerinin başlangıcı demek Gençlik Otobüsü. Gezerken eğlenmek, insanın ruhuna o şehirlerin dokunması, insanlara bir şey katması demek. Çünkü Gençlik Otobüsü aslında evet ücretsiz ama Gençlik Otobüsü gençlere, bizlere diyor ki hayal kurun ve bu hayaliniz için ne yapmak istiyorsunuz? Bunu bize gösterin diyor. Bize çabalayın diyor. Gençlik Otobüsü benim için bu anlamı ifade ediyor. Teşekkür ederim.